Değerli izleyicilerimiz, Şehirden Haberler turumuz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Karaman bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve orman ürünleri diyoruz efendim. Yanımda genç girişimci iki işletme sahibimiz bulunuyor. Öncelikle kendilerini biraz tanıyalım, neler yapıyor öğrenelim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Mustafa Bey, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizlerdeyiz efendim, misafirperverliğinizde çok daha iyi olduk. Muhammed Bey, sizi de tanıyalım. Siz de programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Ne zamandan beri bu sektörün içindeyiz? Neler yapıyoruz burada? Bunları biraz sizden öğrenelim.
Biz genç girişimci olarak yaklaşık bir senedir Karaman ilinde organize sanayi bölgesinde hizmet vermekteyiz. Geçmişte sektörle alakalı girişimlerimiz oldu ufak tefek ama geçen sene itibariyle yeni bir yatırım yaparak sektörün açığını ve talebini yerine getirmek üzere bu sektöre tekrar adım attık.
Çok iyi ifade ettiniz aslında. Biraz da Muhammed Bey'den öğrenmek istiyorum. Ne zamandan beri peki bu sektörün içindeydik? Geçmişe dayanıklı böyle bir tecrübelerimiz var mıydı?
Evet, aşağı yukarı 6 yıldır falan bu sektörde çalışıyoruz. Daha önce başka bir özel şirkette çalışıyorduk. Müdürlük yapıyorduk ikimiz de. Daha sonra böyle bir karar aldık ve geçen sene burayı kurmaya karar verdik.
Hayırlısı olsun diyelim. Peki ekran başındaki izleyicilerimiz bu sektörü bilen var, bilmeyen var efendim. Burada neler yaptığımıza dair örnekler verebilirsek, ne tarz müşterilere hitap ediyoruz? Müşteri buradan geldiğinde nasıl hizmet alabilir?
Müşterilerimiz buraya geldiğinde aslında biz doğrudan kullanıcı değil de marketlere ve mağazalara hizmet veren toptancılara ağırlık veren bir sektör. Taşıma sektörü özellikle lojistik ağında verimli kullanılacak olduğu üzere palet üretiyoruz. Yani şehirler arası, uluslararası ürün taşıma alanlarında kullanılmak üzere paletler üretiyoruz. Ahşap kereste üretiyoruz. İkinci el ve sıfır olarak üretiyoruz ve aynı zamanda geri kazanım sağlamaktayız.
Peki müşterilere bu verdiğiniz hizmetlerin geri dönüşleri nasıl oldu? Memnun kalıyorlar mı?
Ya en çok şurada şu anda başarılı olduğumuza inanıyorum. Biz ahşap geri kazanım lisansına sahip bir işletmeyiz. Biz buradaki firmalara gönderdiğimiz ahşap ambalaj atıklarının kırıldığı zaman geri iadesini alıyoruz. Yani bir bedel karşılığında onları geri topluyoruz firmalardan, tamir ediyoruz ve doğaya geri kazandırıyoruz. Aslında geri gidiyor o firmaya ve burada hem ekonomik olarak firmaların avantajı oluyor, hem de doğada daha fazla ağacın kesilmesine bir miktar daha olsa destek sağlıyoruz.
Aslında bulunduğunuz sektör çok güzel bir sektör. Yaptığınız hizmet hem bir yandan verici hem bir yandan alıcı gibi bir şey olmuş oluyor. Müşterilerimize yine de aynı fırsatı, aynı özgüveni sağlayarak burada hata da olsa, onların kendi kullanım hatası da olsa bunları geri toplayıp tekrar onlara bir şekilde iade edebiliyorsunuz.
Tabii aynı zamanda bizim hem müşterilerimiz aynı zamanda bizim tedarikçilerimiz oluyor. Hem al hem sat şeklinde ilerliyoruz müşterimizle. Bu şekilde de doğaya bir geri kazanım sağladığımız için, hizmet kapasitemizin yüksek olup verimliliğe dayandığı için ayrıca da mutluluk duyuyoruz yani.
Peki bu palet sistemini bilen var, bilmeyen var. Ben de bu sisteme çok yabancı bir insan olarak merak ediyorum, sormak istiyorum efendim. Paletle neler taşıyabiliriz? Yani sizin yaptığınız bu ahşap paletlerle meyve taşıyabilir miyiz? Arkamızda ekrana da yansıtıyoruz bunlar ama bunların taşıması, güneşten korunması nasıl sağlanıyor?
Ya işin aslı şöyle söyleyeyim. Ya paletle her şeyi taşıyabilirsiniz. Şu anda zaten lojistik ağında vazgeçilmez bir hale geldi. Çünkü hem yüklemesi, indirmesi, bindirmesi kolay oluyor bu işlerin. Ve buradaki fabrikaların üretim hatlarında artık bunlara göre dizayn edilmiş otomasyon sistemler var. Onun için aklınıza gelebilecek gıda ürünlerinden yani en düşünülen plastik ürünlerine varana kadar her şey bunun üzerinde taşınabiliyor. Zaten isteğe göre özel üretiliyor bunlar. Ölçüleri kendileri belirliyor firmaların üzerine koyacağı ürünlere göre. Biz de onlara göre üretim yapıp sevkini sağlıyoruz. Yani aynı zamanda arkamızda gördüğünüz gibi gıda sektöründe de bu işlerin sevki sağlanıyor. Yani elmaların kasalara konup paletlerle istiflenip sevki sağlanıyor. Zaten bizim Karaman'da biraz da tarım oranları yüksek, tarımcılık yüksek. O yüzden de ihracat ürünlerine çok gidiyor. Bunun için de yurt dışına ihraç edilecek ürünlerde palet zaten vazgeçilmez ve şartlardan biri.
Peki yeni olmanıza rağmen müşterilerden geri dönüşleriniz nasıl oldu?
Müşterilerden geri dönüşlerimiz gayet olumlu ilerliyor. Talebe cevap verdiğimiz için, hizmete tam anlamıyla karşılık verdiğimiz için olumlu tepkiler alıyoruz. Aynı zamanda da işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Hem işi hem kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bölgeye de bu şekilde biraz daha ağır basıp hitap etmeye çalışıyoruz. Yani talebe karşılık verdiğimiz için de şu an iyi adımlar atmaktayız. Aynı zamanda önümüzdeki dönemlerde ihracat bölgelerini açıp ihracat potansiyeline kavuşacağız. Onun için de biraz daha çalışma sarf ediyoruz açıkçası. İyi yolda ilerlediğimizi düşünüyoruz. Umarım bu şekilde devam eder.
Biz de buradan tabii ki de umarım bu şekilde devam eder, çok daha güzel yerlerde görürüz diye ümit ediyoruz efendim. Peki burada müşteriler size nerelerden ulaşabilirler? Yani sadece bizleri izleyen yurt içi müşterilerimiz, yurt dışı müşterilerimiz size nasıl ulaşabilirler?
Sosyal medya hesaplarımız var. Oralardan ulaşabilirler. Daha sonra kendi iletişim telefonlarımız var. Zaten işletmeyi iki kişi yürütüyoruz. Mustafa Bey ve ben. Cep telefonlarından ulaşabilirler. Daha başka da şu anda ulaşabilecekleri. Çünkü yeni kurulan bir firma olduğu için internet şeyine de yeni yeni adapte oluyoruz.
Peki yani Google'a ENPA Orman Ürünleri yazdığımızda yine de sizin irtibat numaralarınıza ulaşabiliriz.
Evet, doğrudur, ulaşabilirsiniz.
Peki en merak ettiğim soru, Karaman bölgesine hizmet veriyoruz, yakın illere de hizmet veriyoruz ama tabii yakında da bir uluslararası ticaretiniz de mutlaka olacaktır. Türkiye'nin dört bir yanına hizmet vermek isteseniz, size böyle bir talep gelse bunu karşılayabilir misiniz Mustafa Bey?
Talepleri karşılamak için şu an zaten hedef yatırımlarımız var. Şu an devam ediyor, hatta bu aktif süreçte bayram önü yetiştirmeye çalışıyoruz açıkçası. Yatırımlarımız doğrudan müşteriye değil de hani aracılar vasıtasıyla ilerleme şeklinde gidiyor. Aslında palet üretimi zor ve meşakkatli bir ürün. Aynı zamanda ağaç işlediğimiz için, geri kazanım sağladığımız için bunlar basamak basamak ilerliyor. Ama tabii ki Türkiye ve yurt dışında hizmet vermeyi çok isteriz. Bu yolda da ilerliyoruz. Yani belirlediğimiz hedefler var açıkçası. O hedeflere de ulaşmak istiyoruz en kısa sürede.
Peki biraz üretim kısmına girmek istesem, burada kullandığımız makinelerin yapım aşaması ya da yapım süresi nasıl bir süreçten geçiyor palet üretimi?
Öncelikle şöyle başlıyor işlem. Devletin kendi orman dairelerinin sahip olduğu tomruk envallerini biz satın alarak başlıyoruz ihale usulü. İnternetten gerçekleşiyor bunlar. Bunları satın alıyoruz. Buraya sevklerini gerçekleştiriyoruz. Daha sonra burada işleme hattımız var. Tomruk işleme hattımız var. Burada işleniyor. Bu sıfır ürün için geçerli. Daha sonra da çakımları falan yapılıyor. Ama ikinci el ürün için fabrikada artık kullanılmayacak hale gelmiş olan ürünleri alıyoruz. Burada palet parçalama tesisimiz de tekrardan var. Bunları da parçalıyoruz. Kullanabileceğimiz şekilde tekrardan çakımını yapıyoruz ve tekrardan sevkini gerçekleştiriyoruz.
Yani buradaki aslında çok meşakkatli bir işmiş efendim. Biz normal palet deyip geçiyoruz ama bilmeyen için çok fazla emek sarf eden güzel işler, yani el emeği, burada vakit kaybı yapılan bir sektörde bulunuyorsunuz.
Tabii geçmişe dayanacak olursak eskide palet sektörün diye geçmiyordu. Biraz kasa, ne bileyim insanlar ağzında çivilerle, elinde çekiçlerle palet veya kasa envali çakıyorlardı. Biz biraz bunu şimdi otomasyona çevirdik ama yine de insan gücünü yoğunlukla kullandığımız bir sektör. Bu yüzden de hani üretim aşaması, ağaç işleme, ahşap tesisinde parçalama işlemleri biraz tabii meşakkatli oluyor.
Çok teşekkür ediyorum ikiniz için. Son olarak röportajımızı bitirmeden önce eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Eklemek istediklerimiz, biz Karaman ilinde hizmet veriyoruz. Tekrar kendimizi reklam yapmak gerektirirse öyle söyleyelim. Ve doğaya özellikle şu dönemde orman yangınlarının arttığı bir süreçte ağaçlarımızı, oksijeni azalttığımız bir dönemde geri kazanım sağladığımız için çok mutluyuz. Ülkemize bu şekilde hizmet verdiğimiz için de gurur duyuyoruz kendi açımızdan. İnşallah bu uzun yıllar sürer. Her insan bunu sürdürebilir. O şekilde diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de eklemek istedikleriniz varsa alalım.
Benim şöyle bir eklemek istediğim bir şey var. Biz üretimimizde aslında neredeyse sıfır atıkla çalışıyoruz. Yani üretilen paletlerden daha sonra kalan talaşlarımızdan burada üretilen bir pelet ürünü, yeni yakıt ürünü olarak pelet ürettiriyoruz. Daha sonra kalan artık hiç kullanılmayacak hale gelmiş olan küçük parçalardan enerji tesislerine gönderip enerji ürettiriyoruz. Yani işin aslı bu sektörde evet emek yoğun bir sektör, çalışıyoruz ama sıfır atıkla çalışıyoruz. Doğaya mümkün olduğunca az zarar vermek üzerine çalışıyoruz. Bizim ikimizin vizyonu hep böyle gitti. İnşallah da böyle gidecek. Üretirken doğaya mümkün olduğu mertebe az zararla devam etmeyi düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki bu bölgedeyseniz mutlaka buradan çok güzel hizmetler almışsınızdır efendim. Türkiye'nin dört bir yanından ve yurt dışından mutlaka buradan hizmet almayı, araştırmayı es geçmeyin diyoruz efendim. Bir sonraki durakta görüşünceye dek hoşça kalın.